İnadına sendika, inadına biz. İnadına sendika, inadına biz. İnadına sendika, inadına biz.
İş yerlerinden, mücadelelerden, direnişlerden gelen diskliler, DİSK'in kurucu kuşağından mücadele arkadaşlarımız, DİSK ve DİSK'e bağlı sendikalarımızın değerli yöneticileri, temsilcileri, bugün burada bizi yalnız bırakmayan DİSK'in kadim dostları, sizleri 55. yıl dönümümüzde birlik, mücadele ve dayanışma duygularımızla, sevgiyle, saygıyla, coşkuyla, umutla selamlıyoruz. Hoş geldiniz, umutlar getirdiniz. Bundan tam 55 yıl önce, 13 Şubat 1967'de bizi mahvetmek isteyen emperyalizme, bizi yutmak isteyen kapitalizme karşı savaşmaya ant içmiş önderlerimizin Türkiye işçi sınıfının tüm hakları, özgürlükleri ve onurları için bir araya gelmesiyle kurulan konfederasyonumuz DİSK'in 55. mücadele yılı kutlu olsun. Böyle coşkulu bir günde sevgili arkadaşlar, size uzun uzun tarihi anlatmayacağım elbette. Çünkü DİSK'in tarihi ne burada kısa bir konuşmaya ne de 55 yıla sığar. Çünkü DİSK'in tarihi toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çok olanların, işçilerin, emekçilerin, yoksulların mücadelesinin tarihidir. Bizim tarihimiz tüm değerleri ve güzellikleri üretenlerin açlığa, yoksulluğa ve sömürüye mahkum edilmesine karşı kendi kaderini eline almak için bu böyle gitmez diyerek ayağa kalkanların tarihidir. Bizim tarihimiz bizi kurtaracak olan kendi kollarımızdır. Enternasyonelle kurtulur insanlık diyenlerin tarihidir. Ve bu tarih sadece bu topraklarda değil, bütün dünyada yazılmaktadır ve yazılmaya devam etmektedir. Bundan 55 yıl önce 13 Şubat 1967'de Kemal Türkler, Rıza Kuas, Mehmet Alp Dündar, İbrahim Güzelce ve Kemal Nebioğlu'nun İstanbul Valiliğine DİSK'in kuruluşu için verdiği dilekçe bir resmi evrak değildi. O dilekçenin arkasında tarihin o anında 1967'nin dünyasında ve Türkiye'sinde Türkiye işçi sınıfının sermayeye, Amerikancı, güdümlü sarı sendikalara karşı dimdik duran iradesi vardı. Bir irade beyanıydı aslında o verilen dilekçe. DİSK'in kuruluş dilekçesinin arkasında bizleri kurtaracak olan kendi kollarımızdır iddiası yatmaktaydı. Ve DİSK'in kuruluşuyla birlikte artık işçiler kendi kaderini eline alıyordu. İşte o nedenle DİSK'i istemediler. DİSK'i yaşatmak istemediler. Hala da istemiyorlar. DİSK'i kapatmak istediler. 15-16 Haziran'da karşılarında dimdik duran Türkiye işçi sınıfını buldular. 1 Mayıs 1977'yi kana buladılar. 1978 1 Mayıs'ında daha güçlü bir Taksim Meydanı buldular karşılarında. Kurucu Genel Başkanımız Kemal Türkler'i katlettiler ama DİSK yoluna devam etti. Sonra evet generalleriyle geldiler. 12 Eylül'de DİSK'i kapatıp yöneticilerini, üyelerini işkenceli sorgulardan geçirip idamla yargıladılar. Ama bunun karşısında junta mahkemelerinde siz ancak benim ceketimi asarsınız diyen Abdullah Baştürk'ü buldular. Evet, fidan kırıldığı yerden yeniden yeniden tomurcuklandı ve her seferinde yeniden tomurcuklanan bu fidan bugün 45 yıllık bir çınara dönüştü. Ve DİSK'in hamuru o kadar sağlamdır ki sevgili dostlar, en zor zamanlarda, en karanlık anlarda bile yeniden ayağa kalkmasını bildi DİSK. Ve evet, DİSK 55 yıldır, 55 yıldır sadece kendi üyelerinin değil, bütün Türkiye işçi sınıfının hakkını, hukukunu korumak için mücadele vermektedir. Ve bu 55 yıllık mücadelenin 55. yıl dönümünde ne mutlu ki burada bütün DİSKliler, bu salonda olan olmayan bütün mücadele arkadaşlarımız, bütün dostlarımız, yoldaşlarımız ve yol arkadaşlarımızla buradayız. Bizim yoldaşlarımızın, önderlerimizin aileleri bize emanettir. Ve bugün burada aramızda kurucu genel başkanımız, ölümsüz genel başkanımız Kemal Türkler'in kızları, sevgili kızları Yasemin Türkler ve Nilgün Türkler de aramızda. Ve bugün ölümsüz genel başkanımız Abdullah Baştürk'ün sevgili eşi Ayten ablamız rahatsızlığı nedeniyle aramızda değil. Gönderdiği kısa mesajı sizle paylaşmak İstiyorum. DİSK, Abdullah Baştürk'ün savunduğu ve bu uğurda her türlü zorluğu göze alarak savaştığı ilkeleri ve mücadele ruhunu dün olduğu gibi bugün de onurla sürdürüyor. Örgütlü sınıf mücadeleleriyle DİSK'i aydınlık yarınlara ulaştırmak için canla başla çalışan tüm emekçilere ve DİSK yöneticilerine selam olsun. Yaşasın DİSK! Ayten Baştürk. Evet değerli arkadaşlar, bugün Türkiye ve dünya 55 yıl öncesine göre daha adaletsiz, daha eşitsiz. Bu 55 yılda neler yaşadık? Bu 55 yılda evet kapitalizm işçi sınıfına ait ne varsa hepsine saldırmaya çalıştı. İşçi sınıfı örgütlerini, işçi sınıfının haklarını, işçi sınıfının kazanımlarını yok etmek için darbeler, savaşlar, krizler yaşatıldı dünyada. İşçi sınıfının fikrini de ortadan kaldırmak istediler. Bir ideolojik kuşatma yaratmaya çalıştılar. Tarihin sonu dediler. İşçi sınıfı artık bitti dediler. Başka alternatifiniz yok dediler. Sermayenin sınırsız ve kuralsız egemenliğine teslim olacaksınız dediler. Neoliberal kapitalizme göre tek çıkış adresi piyasaydı. Ama onların piyasası bugün emeğimizi en ucuz ve güvencesiz hale getirmeye çalışıyor. Piyasalaşmış kamu hizmetleri soygun ve eşitsizlik getirdi. Başta sağlık ve sosyal güvenlik olmak üzere piyasalaşmanın nasıl vahim sonuçlar ortaya çıkardığını işte 2 yıldır boğuştuğumuz pandemide görüyoruz. Doğanın yağmalanması ve talan edilmesi dünyayı bir iklim felaketinin eşiğine getirdi. Ve kapitalizmin piyasaları ayrımcı, otoriter, faşist rejimlerle ancak ayakta durabilir hale geldi. Yani kapitalizm ve piyasası işçi sınıfına ve dünyaya sadece ve sadece felaket getirdi. Dünyanın ve ülkemizin geleceği artık bu böyle gitmez diyenlerin ve kurtuluş kendi kollarımızdadır diyenlerin gücüne ve iddiasına bağlı sevgili dostlar. Zamanımız kısa. Hiç lafı eğip bükmeden doğrudan söyleyelim. DİSK olarak bugün hedefimiz ve görevimiz nüfusunun 4'te 3'ü ücretiyle geçinen Türkiye'de ülkemizi üretenlerin yöneten olduğu bir emeğin Türkiye'si olarak tepeden tırnağa yeniden kurmaktır. Sabahın bir sahibi var diyor ya usta. Evet, şu karanlık düzene karşı bir kere daha söylüyoruz. Sabahın da memleketin de sahibi var. Bu memleket yağmacı sermayenin, faizci bankerlerin, boğazlarına kadar yolsuzluğa, hırsızlığa bulaşanların, mafyanın, çetelerin değil.
Bu memleket İstanbul Sözleşmesi'nden nafaka hakkına kadar tüm kazanımları ortadan kaldırmaya çalışan kadın düşmanlarının değil. Bu memleket bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenleri ucuza haraç mezat satmakla, alın terimizi uluslararası sermayeye peşkeş çekmekle görevli olanların değil. Bu memleket bizim. Bu memleket ve emeğin Türkiye'si için hep birlikte ayağa kalkıyoruz. Emeğin Türkiye'si bugün sadece bir slogan değil sevgili arkadaşlar. Emeğin Türkiye'si gücünü iş yerlerindeki, fabrika boylarındaki, alanlardaki, meydanlardaki taleplerden alan bir mücadele programı. Emeğin Türkiye'si bugün en temel hakkı sendikalı olduğu için işten çıkartılan, yasal ve anayasal hakkını kullandığı için her türlü baskıya maruz kalan Farplas işçileridir. Emeğin Türkiye'si bugün taşeron zulmünün altında yıllarca bu mücadeleyi veren ve hala daha kadro hakkına ulaşamadığı için haklarını elde edemeyen belediyelerdeki şirket işçisi kardeşlerimizin mücadelesidir. Emeğin Türkiye'si bugün bütün mücadele süreçlerinde her türlü baskıya uğrayan ve bunun karşısında DİSK'in bayrağını dimdik ayakta tutan BTO Sen sendikamızın, evet, Ağaç AŞ işçileridir. Emeğin Türkiye'si bugün sevgili arkadaşlar, sermayedarları, patronlar karına kar katarken işçi sınıfına enflasyon dayatmasıyla toplu sözleşmeler imzalatmaya çalışan lastik işçileridir. Emeğin Türkiye'si bugün pandemiyle canı pahasına mücadele ederken taşeron zulmünden kalan her türlü haksızlığa, hukuksuzluğa karşı hastanelerde mücadelesini yürüten sağlık işçileridir. Emeğin Türkiye'si bugün İstanbul Finans Merkezi başta olmak üzere inşaatlarda kölece çalışma koşullarına karşı mücadele veren, çalıştığında ücretini bile alamayan, evet, inşaat işçisi arkadaşlarımızın mücadelesidir. Emeğin Türkiye'si bugün iş yerlerinde, fabrikalarda fast food işçilerinden esnaf kuryeliğe zorlanan ve bu pandemi koşullarında emeğine ekmeğine sahip çıkan bütün işçi kardeşlerimizdir. Emeğin Türkiye'si bugün tekstil fabrikalarından tersanelere, enerji atölyelerine kadar bu mücadeleyi yürüten bütün işçi kardeşlerimizdir. Ve bu mücadelede
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya Sevgili arkadaşlarım, sevgili yoldaşlar, emeğin Türkiye'si mücadelesinde geçinmek istiyoruz diyerek aylardır iş yerlerinde, alanlarda, meydanlarda haykırıyoruz. Zamların geri alınmasını istiyoruz. Faturalardan KDV'yi almayın diyoruz. Ücretlerimiz üzerindeki vergi yükünü azaltın. Vergide adalet olmadan gelirde adalet olmaz diyoruz. Daha yılın en başında, birinci ayında açlık sınırının altına gerileyen asgari ücreti güncelleyin diyoruz. Asgari ücretin altında emekli aylığı insanlık suçudur diyoruz. EYT'lilerin emeklilik hakkını verin diyoruz. Ve insanca yaşayacak bir ücret istiyoruz. Meydanlarda defalarca haykırdığımız gibi gelin burada bir kere daha söyleyelim. Biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz, memleket büyüdüyse hakkımızı istiyoruz. Hakkımız olanı alana kadar da hep birlikte mücadele edeceğiz. Andolsun ki alacağız, andolsun ki alacağız sevgili kardeşler. Ve sevgili arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki emeğin Türkiye'si bugün sadece ekmek mücadelesi değildir. Emeğin Türkiye'si aynı zamanda da demokrasi mücadelesidir. DİSK olarak hep söyleriz ya, demokrasi işçinin ekmeğidir. Evet, demokrasi olmadan emeğin hakları olmaz. Emeğin hakları olmadan da demokrasi olmaz. O nedenle sadece ekmeğimiz için değil, aynı zamanda demokrasi için, adalet için de ayağa kalkıyoruz. Demokrasi hiç olmadığı kadar işçinin ekmeğidir bugün. Ve o nedenle değerli dostlar, bu süreçte, bu karanlık baskı ve zulüm günlerinden bir çıkış arıyorsak, bilelim ki o çıkış işçinin, emeklinin, emekçinin, çiftçinin, yoksulun, kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla Türkiye işçi sınıfının eseri olacak. Bizim eserimiz olacak sevgili kardeşler.
Ve değerli dostlar, tam da o nedenle ki bu süreçte en temel mücadele hedeflerimizden birisi sendika, toplu iş sözleşmesi ve grev hakkımızı kullanabilmek ve bu hakkın kullanımının önündeki engellerin kaldırılması için mücadele etmektir. Çünkü biliyoruz ki demokrasi dediğimiz şey yönetim erkinin bir gruptan alınıp başka bir gruba verilmesi değildir. Demokrasi 5 yılda bir sandığa gidip oy kullanmak da değildir sadece. Demokrasi hayatın her anında, her yerinde, başta işçi sınıfı olmak üzere bütün toplumsal kesimlerin karar mekanizmalarına katılabilmesidir. O nedenle biz diyoruz ki verdiğimiz mücadele emeğimizin, ekmeğimizin mücadelesidir ve demokrasi mücadelesidir. Evet, emeğin Türkiye'sinde işçiler sendikal haklarını kullandığı zaman işverenlerin baskısıyla karşılaşmayacak ve devlet jandarmasıyla, copuyla, polisiyle işverenin arkasında durmayacak, ondan hesap soracak işçiyi en temel hakkını kullandığı için, baskıyla karşı karşıya bıraktığı için. O nedenle emeğin Türkiye'si gerçek bir demokrasi için grev yasaklamakla övünen ve halkın sokaklarda ve meydanlarda hak aramasını suç olarak gösteren zihniyetin sona ermesidir.
Genel grev, genel direniş!
Genel grev, genel direniş! Genel grev, genel direniş! Evet sevgili dostlar, bu duygularımızla, bu düşüncelerimizle, bu inancımızla 55. yılımızı kutlamak için bugün bir aradayız. Ve aynı zamanda 55. yıl kutlamalarımız ve bu çerçevedeki etkinliklerimizi hiç kuşkusuz alanlarda, meydanlarda, direniş boylarında da hep birlikte devam ettireceğiz. Çünkü biliyoruz ki ülkemizin aydınlık geleceği evet bizim ellerimizdedir. Bizim hayatı her gün ama her gün yeniden üreten ellerimizdedir. Önümüzdeki haftadan itibaren Türkiye'nin dört bir yanında iş yerlerinden sokaklara, sokaklardan meydanlara taşan yeni bir mücadele sürecini daha başlatıyoruz. Hayatın pahalı, emeğin ucuz olduğu bu adaletsiz düzene karşı bu böyle gitmez diyerek ayağa kalkıyoruz. Sizleri, burada bulunan bulunmayan bütün yol arkadaşlarımızı, sendikalı sendikasız tüm işçileri, tüm dostlarımızı bu mücadeleyi birlik ve beraberlik içinde omuz omuza büyütmeye çağırıyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, bir kez daha bugün burada bizlerle birlikte olan tüm dostlarımıza, bizimle birlikte olan ve bugünümüze güç katan tüm sanatçı arkadaşlarımıza, sanatçı dostlarımıza ve bugün burada soluğunu, nefesini bizimle birleştiren Bütün yoldaşlarımıza Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun diyoruz. Ve inanıyoruz, ve inanıyoruz ve biliyoruz ki sevgili dostlar, biz kazanacağız. Mücadelemizle kazanacağız. İnanıyoruz ve biliyoruz ki şairin söylediği gibi dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya, dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla bu güzelim memlekette hürriyet. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Nice 55 yıllara. Konfederasyonumuz DİSK'in 55. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Mücadele dolu, dayanışma dolu, kazanımlarla, zaferlerle dolu bu ülkenin aydınlık geleceğini hep birlikte inşa ettiğimiz nice 55 yıllara diyoruz. Nice yıllara hep birlikte mücadeleye devam.